Herkese selamlar YouTube. Bugün sizlerle birlikte Throne and Liberty'nin launch çıkışındaki notlara bakacağız. Neler eklendi, neler eklenmedi, bunları sizlere göstereceğim. Başladığımız zaman ilk başta bize gelecek contentlerden yetenek ağaçları, fishing, cooking ve amateur harvesting geleceğinden bahsediyor. Haftalık görevlerimiz, dinamik eventlerimiz ve 3v3 arenalar. Dinamik eventlerde bu ekipçe yaptığımız görevleri değiştirmişler. Görev gereksinimlerini yerine getirdiğiniz zaman size boss verip boss'u kesmenizi sağlıyor. Oyunun erken aşamasında yine aynı şekilde görevleri yaparak, kodeksleri bitirerek seviye alacağımızdan bahsediyor. Ama bunun Kore bazlı oldu. Yani normalde Avrupa açık betasındaki gibi çok hızlı bir şekilde seviye almamızdan değil de Kore'deki gibi sıfırdan 50'ye kastığımız gibi seviye alacağımızdan bahsediyor. Bunun için detaylı bir video hazırlamıştım. Hatta onun için de güzel bir doküman hazırladım. Ona şu an şuradan bakacağız. Aynen. Şu tarafta çıkan bir şey var, sekme var. Orayı paylaşıyorum. Oradan o videoyu da geçip izleyebilirsiniz. Çünkü çok önemli bir şey. Sıfırdan 50'ye rushlamak bu oyundaki en önemli şeylerden birisi. 50 level olduğunda tüm content'i açıp çok fazla ilerleyebiliyorsun. Burada Auction House, yani ürünleri sattığımız, Lucent'te sattığımız yeri 15'ten 40 level'a çekmişler. Bunun sebeplerinden birisi botlara karşı savunma almak. Botlar çünkü 15 level'a geldi mi itemleri pazara koyup oradan fiyatları düşüyordu. Piyasayı alta doğru çekiyordu ve çoğu insan için zararlı bir durumdu bu. Yani yeterli kadar Lucent kasamıyordunuz. Ondan sonra Teventler değiştirilmiş. Teventlerde değiştirilmesi mantıklı mantıksız, bu sizin görüşünüz ama çok güçlüydüler. Bunlara sahip olanlar oyunda çok baskın oluyorlardı ve çok ileri atılabiliyorlardı. Bundan dolayı Tevent silahları nerflendi. Aynı silahlara geldiğimizde burada da yine aynı şekilde silahların pasifleri değişmiş. Mesela Tau Flagstaff'ta critical hit şansın her 1 metre başına 30 iken şu anda her 1 metre başına 20'ye düşürmüş hasar arttırdığından critical hit'i. Ondan sonra hit range'i 11.7 iken 11.4 iken şu anda cooldown speed olarak verilmiş, cooldown speed olarak paylaşılmış. Yani bu şekilde çoğu silahın yeteneklerini, pasiflerini değiştirmişler. Detaylı bir şekilde incelemek isterseniz açıklamadaki linkten bu kaynaklara ulaşabilirsiniz hepiniz. Set bonusları değiştirilmiş. Mesela biz burada Ghost Wolf setini kastığımızda fazla bonus damage'imiz 22'den 18'e kadar düşürülmüş. O zaman general sette damage reduction 22'den 18'e düşürülmüş ya da Shadow Harvest setimizdeki critical damage Desecrated dediğimiz 21'den 14'e kadar düşürmüş. Yani setleri de nerf getirmiş. Erken aşamada kullanacağımız setleri, bizim ihtiyacımız olan setleri çok fazla güçlendirmemek. Yani bunlara sahip olanlar direkt insanları yok etmesin diyerek küçük bir nerf atılmış, düzenleme gibi. Tabi oyunun içinde belli olur nasıl olacağını da.
Geldiğimde savaş ve build'lerde beceriler daha erken edinilir diyor. Yani 36'ya kadar tüm yetenekleri açabilirsin diyor. Bu beceri uzmanlığı, yani yeteneklerin ağaçları olan yerde şu anda 15. seviyede açıyor. Normalde 25. seviyede açıyor. Şu an 15. seviyede bu yetenekleri açıp geliştirebileceğinizden bahsediyor. Aşağı doğru indiğimizde oyundaki Great Sword büyük kılıçtaki bu zıplayıp hedef konumu atlayıp sersemletme için 3 metrelik bir alan vermişler. 3 metrelik alana bir stun verdirebiliyorsunuz. Ne dediğim gibi bunları daha detaylı incelemek istiyorsanız buradaki size vereceğimiz linkten bu dosyalara ulaşabilirsiniz. Parmağım niye gitmiyor? Şöyle. Bunları geçtiğimizde beceri arkası sıra dışı seviyeden başlıyor. Yani bunlar griden başlıyor. Kore'de açık beta'da ilk çıktığı gibi başlıyor. Yani artık gri olarak başlayacak. Gri seviyeden yeşile, yeşilden maviye, maviden mora doğru çıkartmanız gerekiyor. Biz normalde bunu nasıl bekliyorduk? Gri, gri değil de yeşil, mavi, mor, sarı, yani perfect ulti olarak, yani nasıl diyeyim size, mega bir yetenek olarak düşünüyorduk. Sarı kitaplar vesaire gelir diye düşünüyorduk ama bir seviye düşürüp yine aynı kademi oluşturmuş kendisi. Yeni statlarımız var. Kritik vuruş hasarını azaltma statımız geldi zırhlara. Bunun ismi Critical Damage Reduction diye geçiyor. Zaten bütün herkes silahlarına Critical Hit takmak zorunda kalıyor. Sen bunu takıp da karşındaki buna karşı savunması yoksa sıkıntıya soktuğunu düşünmüş galiba Amazon. Ve bu şekilde yeni bir güncelleme getirmiş. Artık Critical Hit'leri savunmak için yeni savunma perkleri var. Ve bunun yanında kritik vuruş hasarını geçtiğimizde zırh delme yetenekleri getirilmiş. Yani yeteneği değil de statı getirilmiş. Bunu artık kullanmak gerekecek. Çünkü çok fazla tank var ve tanklar zırhı bastığı zaman hasar atmak çok zor oluyor. Hele alanda bir şey bastıklarında, yeteneklerini bastığında herkese çok fazla zırh verebiliyorlar. Oyunlarda şu anda CC'ye karşı güzel bir savunma yaptırılmış. Yani şundan bahsediyorum. CC taşı gibi bir şey. Great Sword Dagger gelip sizi stunladığında, o stun'dan çıkarmadığında direkt ölüyorsunuz zaten. Eğer DPS'siniz, böyle daha çok hasara yönelik oynayıp ama savunma yerini biraz daha geride bıraktıysanız direkt tek başınıza ölüyordunuz. Ama şu an o CC'den kaçmanız için size bir taş verilecekmiş. Yani bunu yaptırabilecek misiniz? 2 dakikada bunun bekleme süresi varmış. Ve PvP için güzel bir şeylerden birisi, bir tane daha taş yiyecek gibi bir şey var. Bu sizi kaç saniye boyunca? 5 saniye boyunca CC'ye karşı savunuyor. Mesela siz CC yedikten sonra direkt o yemeğe basarsınız ya da taşa basarsınız, 5 saniye boyunca CC, yani stunlanma şansınızı engelleyen bir etki üstünüzde olacak.
Kamera kontrolleri gelmiş. Kamera kontrollerini healer'lar için olsun. Oyunun bu açtığımızda direkt blurlama sistemi var ya, bunu varsayılanlarda kaldırmış. Bu şekilde şeyler var. Savaşlarda mesela 50 level olan birisi savaşlarda gidip 40 level'lık ya da 10 level'lık yerlerde savaşa girdiğinde tabii ki üstten çıkıyor. Bunların karşı önlem almak için alandaki herkesi eşit seviyeye getirtmeye çalışıyorlar. Yani sen ne kadar gelirsen de o alana girip savaştıysan sen de o seviyede düz savaşacaksın. Buna göre bir ayar çekilmiş. Parti ve loncalar arasında adil ganimet için yeni yağma kuralları getirmiş. Bunları iyileştirilmiş. Öldükten sonra meydana gelen XP ve diğer kayıp cezaları kaldırıldı. Artık istediğiniz kadar PvP atıp XP'nizi düşürtmüyorsunuz. Ya da ödeme yapmıyorsunuz. Ondan sonra eşleştirmede biz matchmaking yapıyoruz ya dungeon'a girerken. Bu matchmaking yaptığınızda sizle beraber daha fazla buff alıyordunuz. Şu an onların %5 hasar artışı ve %5 can artışına düşürüldüğünü söylüyor. Oyundaki guildlere tag verilmiş. Her guild'in kendi isminin başına büyük ihtimal tag konacak. Bu ondan bahsediyor. Bu anahtarla maplerdeki açtığımız kara deliklerden daha fazla item düşeceğinden bahsediyor. Fetih savaşları için skor tablosu geldi. Yani burası biraz daha şey, nasıl diyeyim size? Oyun içinde değiştirilen biraz daha görsel olsun, işte bunlardan bahsettiğini gösteriyor. Süslü paralar da, yani ornate coins dediği şey, öldüğümüzde normalde mavi parayla ücretsiz şey yapıyorduk. XP'mizi geri alıyorduk ve debuff'ı kaldırıyorduk. Bunun yerine farklı şeyler getirecekler. O mavi parayla başka şeyler alacağımızdan bahsediyor. Bunlar eklenmiş biraz da. Yani bana kalırsa bu güncelleme biraz da Avrupa'da herkes eşit olsun, çok fazla ileri gidilmesin, savaşlarda sıkıntı yaşanmasın. Avrupa'yı tam haliyle değil de daha da düzenlenmiş, savaşları uzatmak amaçlı. Yani gidip millet birbirine tek atmasın da savaşlar biraz da uzasın, keyif seyri açılsın. Yani güçlü güçlü arasında o kadar çok şey olmasın. Güçlü adam sadece tek atarak değil de biraz daha efor sarf etsin ya da güçlü adam biraz daha taktiksel oynayarak onu yenmeye çalışsın gibi yeni şeyler getirilmiş. Bence burada adamların yaptığı mantıklı ama sıkıntı olan şeylerden birisi itemlerde, eventlerde göstereceği yükseklik, yani göstereceği gücü engellemiş durumdalar. Tabii oyun çıkmadan bunların nasıl olacağını, nasıl etkileyeceğini bilemeyeceğiz. Hele gelen yeni critical hit savunması olsun ve zırh delme şeyi olsun, trade olsun. Bunlar biraz daha düşündürücü. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. O zaman Avrupa'da hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Yorum yaparak da gelmesini istediğiniz içerikler varsa o yorumlara bakarak ben yeni içerikler yapıyorum daha doğrusu. O yorumlardaki içerikleri yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.